Resim yapmak benim en büyük tutkum. Annem ve babam sanatla ilgilendiği için erken yaşta ilgimi fark edip beni resim yapmaya yönlendirmişler. Küçüklüğümden beri hep bir ressam olmayı hayal ediyordum. Ama beni hayalimden uzaklaştıran bir olay yaşadım. 10 yaşımda balkondan dışarıya bakarken magandaların silahından çıkan bir serseri kurşun yüzünden yürüme yetimi kaybettim. Biz odamda kuzenimle beraberdik. Dışarıdan acayip bir gürültü geldi. İnsan bağırmaları falan. Hemen merak edip balkona çıktık. Bir arabadan bangır bangır müzik sesi geliyordu. Pencereden çıkan serseriler aniden frene basıp arabayı yerinde döndürüyorlardı. Çok çirkin değil mi? Biraz bakınıp ilgimizi kaybettikten sonra odaya girmek için arkamı döndüğümde önce bir ateş sesi, hemen ardından da belimde bir yanma hissettim. Sonrası bende yok. Kuzenimin anlattığına göre ben bir anda yere yığılmışım. O da hemen çığlık çığlığa babamlara haber vermiş. Odaya döndüklerinde beni yerde görüp apar topar hastaneye götürmek için arabaya taşımışlar. Babam o kadar hızlı sürüyormuş ki arabayı yolda polisler durdurmuş. Durumu anlattıklarında onlar da bir ihbar aldıklarını ve bize şüpheli olarak durdurduklarını söylemişler. Ne olduğu anlaşılınca polis eşliğinde beni hastaneye yetiştirmişler. Tam 27 gün boyunca yoğun bakımda kalmışım. Uyandığımda bacaklarımı hissetmiyordum. Yataktan doğrulmak istedim ama mümkün değildi. Sonra odaya giren psikolog durumu açıkladı. Benim için yeni bir hayatın başladığını, artık yürüyemeyeceğimi söyledi. Çok öfkelenmiştim. Birkaç serseri canları sıkıldığı için babalarının ruhsatsız silahlarını alıp sarhoş bir şekilde etrafa ateş ediyorlar ve bu benim bacaklarımı kaybetmeme neden oluyor. Neyse ki ben hastaneye gelirken polisler suçluları sıkıştırıp yakalamışlar. Belki onlar da kimseye zarar verme niyetinde değillerdi ama yaptıklarının yol açtığı şey yüzünden hapse gönderildiler. Bunu yapan insanların hapiste olduğunu bilmek bana kendimi güvende hissettirmişti açıkçası. 10 yaşında bir çocuk olarak hayatımın nasıl bir noktaya gideceğini düşünmek kafamı allak bullak ediyordu. Alışana kadar evden dışarı çıkmadım. Her şeye olan ilgimi kaybetmiştim. Yaşadığım olay beni çok etkiledi. Bütün motivasyonumu kaybettim. Resim bile yapamıyordum artık. Hayallerimden çok uzaklaşmıştım. Ama bir yerden başlamam gerekti. Bir süre sonra durumu kabullenmeye başladım. Sonuçta artık tekerlekli sandalyeyle yaşıyordum ve bir tabu gibi bunu saklamak bana zarar veriyordu. Tekrar resim yapmaya başladım.
Resimlerimde yaşadığım bu olayı anlatıyordum. Kuzenim bu resimleri sosyal medyada paylaşmam için beni ikna etti. İlk başta çekinsem de resimlerimi paylaştıkça insanlar ilgi göstermeye başladılar. Ortaya çıkardığım eserler herkes tarafından beğeniliyordu. Hatta resimlerimi satın almak isteyenler bile oluyordu. Bacaklarımı kaybettiğimde resmen bir çukura düştüğümü hissetmiştim. Ama anladım ki zirveye tırmanıyormuşum. Evde resim yaparak değerlendirdiğim onca vakit içimdeki gerçek beni bulmamı sağladı. Psikolojimi güçlendirdi, problem çözme yeteneğimi geliştirdi. Elimden gelenin en iyisini yapabileceğimi anladım. Kabuğumu kırdım ve en iyi versiyonumu yarattım. Lütfen siz de engeliniz ya da hissettikleriniz hakkında çekinmeden konuşun. Olumlu ya da olumsuz ne hissediyorsanız paylaşmaktan çekinmeyin. Herkesin kendisi hakkında kötü düşüncelere kapıldığı anlar olur. Ama ben şunu fark ettim ki olduğum kişiyi desteklediğim ve onunla gurur duymaya başladığım anda dünyam değişiyor. Siz de benliğinize karşı olumlu bir yaklaşım benimseyin ve sahip olduğunuz şeylerle elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın.